Süper kahramanlarımız, evet. En miniyle tanışalım. Başlayalım Mustafa Uğur'cum. Evet, süper kahraman. Naz.
Perisiyim.
Tam bir peri kızı Naz.
Hem kötülükler prens.
<laughs> Tam bir kötü <laughs> prensesi. Aa. Aa. Evet, hadi oyuna başlayalım.
Seni gidi süper kahraman. İkiniz bir oldunuz. Beni yeneceksiniz.
Aa. Kötülükler kraliçesini yenin.
Beni yenemezsiniz. Koruma.
Tacı düşmüş.
Tacını düşürdüm işte. Senin devrin bitti süper kahraman.
Su perisi yardım et. Yardım et Mustafa Uğur'a. Mustafa Uğur'a yardım et su perisi. Onu da güçlendir. Onun tacını tak su perisi. Evet, kötülükler kraliçesine bakın. Aynı Gargamel.
Size özel bir sihir yapayım.
Yalnız burada kamera arkası olan ben. Gülmekten videoyu çekemiyorum arkadaşlar.
İşte size özel sopa.
Evet.
Özel sopam gitti. Geri döneceğim.
Elimde sopam.
İşte benim de özel karakterim. Öyle bir şey. Siz de geri görüşürüz. Özel şov benim.
Evet. Sizce kim yenecek arkadaşlar? Kötülükler kraliçesini def etmeyi becerecekler mi? Su perisi. Hadi göster gücünü.
Siz hepiniz Eşref Tek.
Bu arada Eşref Tek olan Kötülükler Kraliçesi.
Ha ha ha.
Eşref Tek de başlamak üzere. İzleyen var mı? Süper kahraman, süper kahraman. Haydi Kötülükler Kraliçesini yenin.
Beni yenmeniz imkansız. Bu benim
Su perisi.
Bam bam. Bu
Kötülükler Kraliçesi. Hadi artık. Kötülükler Kraliçesini yere düşürün.
Bu özel sopamı alamayacaksınız. Bütün güçlerim bunun elinde.
Özel sopasını elinden alın artık. Hadi, hadi güzel süper kahraman Mustafa Uğur ve su perisi. Hadi bakalım.
Hayır.
Evet, süper kahramanlar aşkına. Evet, Kötülükler Kraliçesini yere devirdiniz. Tebrik ediyoruz sizi. Tamam, sen de al, sen de al. Hadi bakalım, su perisi sana verecek zaten.
Geri geleceksiniz. Geri geleceğim. Güçlerim
Gelemeyeceksin.
Güçlerimi alıp geri döneceğim.
Senin gücün bu sopanın içinde.
Siz öyle sanın. Bende özel kitap var. Bütün kitaptan geri çekeceğim güçlerimi.
Bütün her şeyini yaparım ben çünkü.